Sevgili arkadaşım, iki bin yirmi beş senin yılın olmasını istiyor ve senin adına pasif gelir kaynakları oluşturmak istiyorsan bu video tam sana göre. Çünkü anlatacaklarımı öğrenmek on altı senemi aldı fakat sana on altı dakikada bunu nasıl yapacağını öğreteceğim. Her şeye başlamadan önce ismim Akın Yılmaz. Sizlere İngiltere Londra'dan sesleniyorum. Hayatınızı değiştirmek, istediğiniz hayatı yaşamak ya da sahip olduğunuz gerçekten değerlerinizi kendiniz kendi hayatınızda yaşayabilmek istiyorsanız aslında hayatın çok basit ama insanların anlaması bazen bir ömür alan bir formülü var. İşte bu formülü sizle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere ben İngiltere'de yıllardan beri sarraflıkla, yani eski kitapları alıp satıyorum, antika kitapları ve orada okumuş olduğum bilgiler gerçekten benim bu dünyaya bakış açımı çok değiştirdi. İnsanoğlu kendine değer verdiği kadar bir dünya yaşıyor ve insanoğlu beyninin içinde düşündüğü kadar görebiliyor. Bunlar anlamak aslında bazen farklı olabilir. Çünkü ben her zaman neden zengin insanlarla fakir insanların ayıran şeyin ne olduğunu çok merak ettim. Teknik olarak ikimiz de aynı parmaklara, boya, saç teline ve her şeye sahibiz. Fakat bulunduğumuz konumlar neden farklıydı? Bu benim için çok ilginç bir konuydu. Ve şunu çok iyi farkındaydım. Ben de zengin olmak istiyordum. Fakat zengin olmak için ne yapacaktım? Çünkü zengin doğmamıştım. Ve uzun süren bir araştırmaya çıktım. Bu araştırma benim için çok önemliydi. Çünkü burada öğreneceğim bilgiler hayatımı değiştirecekti. Aynısını sana işte bu videoda nasıl yapacağını anlatacağım. Öncelikle kalem kağıdı almanı istiyorum. Çünkü sana anlatacaklarım not almadığın takdirde belki senin için unutabilir. O yüzden videoyu otuz saniyeliğine bile olsa durdur ve kalem kağıt bul. Çünkü bu video içerisinde sana dediklerimi yazdığın takdirde yol haritasını çıkartmış olacaksın. Ve bunu her gün düzenli yaparsan da bir ay içerisinde dediğim sonuçları ümit ediyorum. Yorumlarda yazarak paylaşırsınız neler kazandığınızı ya da nerelere sahip olduğunuzu. Şimdi birinci şey, İngilizlerin bir lafı vardır. Fake it until you make it. Yani sahte davran ta ki gerçekleştirene kadar. Bu size belki çok saçma ya da yapmacık gelebilir. Ya da polyanacılık ya da ya kendini kandırma oğlum ya ne diyorsun gibi gelebilir. Der ki nasıl inanırsanız. Bakın yine aynı dediğim noktaya geliyoruz. İnandığınız şeyi yaşıyorsunuz. Şimdi eğer zaten her türlü sahip olamayacaksanız ve buna inanıyorsanız taklit etmekle ne kötülük olabilir? Ya gerçek olursa? Şimdi burada kimseye umut vermiyorum ya da umut satmıyorum. Fakat burada anlatmaya çalıştığım şey yıllar önce benim başıma gelen şeydi. Ben zaten nasıl olsa sahip olamayacaksam bari öyleymiş gibi yaşayayım diye çıktığım yolda ilginç bir şekilde bir fırsat karşıma çıktı. Bu fırsat daha önce hiç aklımda yoktu. Ondan sonra bir telefon geldi. Gelen telefon benim hayatımın kaderini değiştirdi. Oradan gelen fırsatları kendi başına, kendi başına ve kendi başına geldiğinde bir baktığımda hayalini kurduğum hayatın içinden geçmişim ve daha fazlasına sahip olmuşum. Birinci kural.
Artık fake it until you make it yazabilirsin ya da nasıl istiyorsan öyleymiş gibi davran. Burada bir dip parantez açmak istiyorum. Lütfen zengin olmayı ya da farklı şeylere neye sahip olmak istiyorsanız, ben burada zenginlikle aslında biraz daha fazla konuşmak istiyorum ama istediğiniz şeyi varmış gibi davranmak, pahalı kıyafetler, eşyalar alıp onların borçlarına girip ömrünüzün sonuna kadar çalışmak değil, zengin olmayı iç ben içinizde başlatın. Bunu başlatırsanız dışınızda zaten kendinden olduğunu göreceksiniz. Bakın, hiçbir zengin insan, gerçekten zengin insan, yani böyle şeylere ihtiyaç duymaz. Var olan bir insan var, bir şeyin varlığını göstermek için çabalamaz. O zaten biliyordur. Kimsenin inanmasına da ihtiyacı yoktur. Genellikle orta ya da alt seviye insanlar e, maddi olarak bir şeyin gösteriş peşine içerine girerler. Ve bu ne yazık ki onları daha da, yani gerçekten parası olan insan onun olmadığını çok rahat anlayabiliyor. Lütfen bu çizgiyi de e, anladıktan sonra geçelim ikinci maddeye. Hayatınızın sonuna kadar çalışsanız bile zengin olmayacaksınız. Çünkü hayatının sonuna kadar para kazanmak için çalışan bir insanın hiçbir zaman para kazanmaya vakti yoktur. Bu çok güzel bir söz. Belki size tuhaf gelebilir. Bugün öğretilmiş dünya sisteminde daha çok o artık fare kapanı mı dersiniz, hamster kapanı mı dersiniz, ne derseniz. Siz ne kadar daha çok çalışırsanız o kadar daha çok paranı kaybettiğinizi göreceksiniz. Bunun neden olduğunu ben size açıklamayacağım. Ama açıklayacağım şey, olduğunuz yerden zengin olamazsınız. Bunu başarmak için ilk önce oyunun kurallarını yeniden yazmanız lazım. Buradaki benim herkese önerim aslında işinizi bırakın, e-ticarete girin değil kesinlikle. Ama ikinci maddemiz, bir şeylere başlamak ve bir şeylere sahip olmak istiyorsanız bir şeyleri yaratmanız gerekiyor. Bu ne demek? Şimdi bugüne kadar çalıştığınız şeyler, eğer bugüne kadar çalışmadıysa ve hala aynı durumdaysanız bundan sonra da bir şey değişmeyecektir. İkinci maddemizin lütfen altını çizerek e, yazın ve bunu anlayın. Bugüne kadar sahip olduklarınız, bugüne kadar yaptığınız ve öğrendiğiniz bilgiler sonucunda sizlere ulaştı. Ve bugüne kadar ve bundan sonra yapacağınız şeyleri de değiştirmediğiniz takdirde sonuç değişmeyecektir. O yüzden bugün kendinize bir özellik ekleyin. Bu özellik para kazanma özelliği, bu özellik fırsat, bu özellik idea, ne olursa olsun. Bakın, bir fikir sizi milyoner yapar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Multimilyoner yapar. Bir fikir beni öyle yaptı. Sizi de umarım yapar. Ben parayla zengin olan çok nadir insan tanırım. Ama bir fikir, dünyanın bütün büyük şeylerine baktığınızda fikir sayesinde zengin olduklarının farkına vardır. Yani bugün üzülüyorsunuz, benim param yok, ben ne yapacağım? Fikir sahibi olmaya çalışın. Çünkü dünyada çok insanda bu yok. Yüzde, dünyanın yüzde onu fikir sahibi.
Ee, genellikle e, dünyada herkes bir fikre sahip ama ne yazık ki bunu çok azı uygulamaya geçirebiliyor. Yani evet ya ben işte şunu yapacağım, çok güzel fikir, örnek veriyorum dropshipping yapacağım, stoksuz ürünü satacağım. Fikir güzel. Yapacak mısın? Hayır, biliyor musun işte benim işim var. Yapmayacaksın. O zaman sen yine çalışmaya devam edeceksin. Bu arada çalışmak kötü bir şey değil. Sadece zengin olmak istiyorsanız o şekilde olamayacaksınız. Sadece bunun altını çizmek istiyorum. Buradaki not anlaşılmalı. Üçüncü madde. Her şeyden önce kendinize inanmanız gerekiyor. Nasıl yani? Başkalarının dinlerseniz başkalarının yaşadığı hayatı anlarsınız. Eğer bugün size akıl verenler, bakkal olur, o olur, bu olur, aile olur. İstediğiniz yere sahipse onları dinleyin. Değilse saygı duyun. Bu arada çok ince bir çizgi var. Bana bugüne kadar milyonlarca insan bana nasıl neyi yapmam gerektiğinin bilgisini verdi. Ve ben onlara sorduğumda madem bu kadar iyi biliyorsun sen niye yapmıyorsun diye, bunu kabalık olarak değil yani Akın biliyor musun sen şunu yapıyorsun milyon kazandın da şunu da yapsan on milyon kazanırsın. E sen niye kazanmıyorsun, başkasının yanında çalışıyorsun peki? Ha, bu iyilik ya da kötülük olarak anlaşılmamalı. Anlaşılması gereken şey size akıl verenlerin o şeye sahip olduğuna emin olun. Bu oyunları değiştirecek. Yani bugün bir YouTube videosu izliyorsanız ve örnek veriyorum kaslı bir vücuda sahip olmak istiyorsanız gerçekten bu şeye sahip olmuş birisini dinlemek bence daha mantıklı. Bilgi de çok önemli. Yani yüz kilo olup da size spor hocalığı yapan bir insandan şüphe duyun bence. Bilgili olabilir ya da yaşlanmış ya da deforme olmuş olabilir ve tecrübesi vardır. Bu ayrı. Bunu zaten bilirsiniz. Yani baktığınızda her yerde bilgisi vardır onun. Hani internette bulursunuz, sosyal medyada, gazetelerde, kitaplarda hani bir geçmişi vardır. Ha, tamam dersiniz. Belki elli yaşından sonra ya da kırk yaşından sonra bıraktı spor olabilir. O bilgi de önemli. Ama bir şeylere sahip olduğuna emin olmanız lazım. Ki bu insan sizin istediğiniz şeye sahipse sizin bir ömür boyu araştırarak yapmaya çalıştığınız şeyi size beş dakikada öğretebilir. Ben bugün yanıma gelen ya da bizden eğitim alan yüzlerce insana neredeyse benim on beş on altı seneden beri uğraştığım şeyi bir buçuk saatte kuruyorum. Ve onların ömrünün sonuna kadar çalışacak bir iş modeli kuruyorum. Bunu dünyada yapan hiçbir şey yok arkadaşlar. Araştırın. Araştırmanızı çok istiyorum çünkü. Araştırın ve dediğim noktaya geleceksiniz. Bunu dünyada yapan çok nadir insanlar var. Bunu neden yapıyorum? Çünkü hayat çok kısa ve bence yaşanması gereken çok güzel şeyler var. Ve bunu başkalarının hayalleri için çalışırken yapamazsınız. Bunun çok iyi farkındayım ben. Ee, ve geçelim dördüncü maddeye. Dördüncü madde, sahip olduğunuz bir şey için bence çok çalışmamalısınız. Bu biraz tuhaf gelebilir. Bunun altını çizerek söyleyeyim.
Zaten sahip olsaydınız o şey için bu kadar çabalar mıydınız? İstediğiniz hayalinizdeki ne varsa. Ben sizlere manifestten ya da diğer şeylerden bahsetmiyorum. Eğer bir şeyi gerçekten hissederseniz o şeye zaten sahipsinizdir. Teknik olarak. Hayatınızda biri yok varsayalım ve bir ilişkiye başladınız uzun bir süreden sonra ya da belirli bir süreden sonra. Hayatınızdaki bütün e, karşı cinslerin hayatınıza girdiğini göreceksiniz. Bir anda sizinle iletişime geçmek istediklerini, bir anda sizinle konuşmak istediğini ve bir anda her yerden gelecekler ve diyeceksiniz ki bunca zaman neredeydiniz? Ben sebebini söyleyeyim mi? Onların sizin güzelliğinden etkilendiğinden değil, enerji alanını değiştirdiniz ve sahiplik bilincine geçtiniz. Sahiplik bilincine geçtiğinizde bir mıknatıs olarak hayatınızda istediğiniz şeyi çekersiniz. Bunu anladığınız zaman hayatınızdaki her şeyi zaten kendi hayatınıza çekebilirsiniz. Zaten bu anlattığım birinci maddeyle uyuyor. Beşinci madde, hayatınızda para kazanmak istiyorsanız ilk önce haritayı çıkarmanız lazım. Bakın, bir matematik yapın. Para kazanmanın ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. İnsanlar para kazanılacağını nasıl olduğunu bilmediği için para kazanamıyor. Para kazanamayacakları ya da bu şeyi sahip olmadıklarından dolayı değil. Herkes para kazanıyor. Ama ne kadar kazanıyor ve ne kadar ihtiyacı var. Şimdi bir harita çıkardığınızda bir milyon kazanmak için e, benim YouTube'da videom var, var, izlemek isteyen varsa izlesin. on üç günde milyon kazanıyorum ve ne sattığımdan ne yaptığıma kadar da her şeyi gösteriyorum. Vakti olan varsa izlesin. Bunu niye yaptım? Milyon kazanabileceğimi biliyordum zaten. Sadece insanlara bir ömür boyu çalıştıkları parayı on üç günde kazanabileceklerini göstermek istedim. Ve bunu da canlı kanıt olmak istedim. Şimdi, şimdi diyebilirsiniz ki aa Akın sen bunu biliyorsun, senin paran vardı zaten. Ben de yüz poundla başladım bu seriye. Yani yüz pound para vardı cebimde. Gittim kitaplar satın aldım. Bu kitapları internette sattım. bin pound yaptım. bin pound yaptıktan sonra gittim bazı ürünler aldım. Onları Amazon'da sattım. beş bin pound'a çıkardım. Ertesi gün dijital bir ürün oluşturdum ve bunu Etsy'de sattım. Oradan da dört bin pound'a yakın bir para geldi. Böyle üzerine koyarak ve her gün değişik iş modelleri deneyerek, ki biliyorum bunların nasıl çalıştığını çünkü, bunları kendi hayatıma getirdim ve on üç gün gibi bir süre içerisinde bir milyon kazandım. Bunu niye yaptım? Tekrar söylüyorum. İnandığım her şeyi gerçekleştirebilirim. Aynı şekilde siz de. Şimdi neye inanmak istiyorsunuz? Kendinize bunu sorun. Altıncı madde, hayatınızda hep size inanan insanları hayatınızda tutun. Bunu mümkün mertebe her gün kendinize hatırlatın. Şükür edin, şükrettiğiniz şeyler hayatınıza gelsin. İstemediğiniz şeyleri dillendirmeyin. Sadece onun yerine istediğiniz şeylere odaklanın. Çünkü mıknatıs gibisiniz. İstemediğiniz şeyler ya da istediğiniz şeyleri sistem anlamıyor. Bu sistemden çıkabilmek için bazı kodlar var. Bu kodlar yazılımlar gibi düşünün. Her şeyin bir yazılım olduğunu ve bu kodların da bu şekilde insanlara sahip olabileceğini duygularını anlamanız gerekiyor. İnsanlar bir şeye ihtiyacı olduğunda dua eder bildiğiniz üzere. Ve bazen bir şeyleri çok isteriz. Gerçekten çok isteriz ve bunlar için sabah akşam dua ederiz belki uzun bir süre.
Fakat ne zaman ki dua etmeyi bırakırsınız, çoğu zaman bıraktığınızda o şey bir anda size kendiliğinden gelir. Yani bir çocuğu böyle boğarak sevmek gibidir bu. Sevmek böyle bir şey değil. Sevmek gerçekten e, hissetmek, özgür kılmak, bırakmak. O seninmiş gibi değil de o sana verilmiş bir lütufmuş, hediyeymiş gibi sevmek. Çünkü e, böyle şeyler sizinle beraber uzun ömürlü kalıyor. Hayatınıza bakın, çok bir şey istersiniz, tam o şeye sahip olursunuz. Olduktan sonra da o şeyi kaybedersiniz çoğu zaman. Niye? Çünkü sistem bu şekilde çalışıyor. Bir şeylerden uzak durdukça o şeyler size geliyor. Yani bunu iyi de kötü de anlayabilirsiniz, nasıl istiyorsanız. Mümkün mertebe bu sistemi anlayın. Bir şeyleri çalışmak yerine bir şeylerin nasıl çalıştığına kafa yorun. Bunu anlarsanız hayatınız boyunca para için çalışmazsınız. Para sizin için çalışır. Ha, yedinci madde. Arkadaşlar ben niye bu kadar parayla ilgili şeyler anlatıyorum? Çok mu umurumda? Ben zaten örnek veriyorum, emekli olmuşum. Yani emekli dediğim yani hayatım sonuna kadar yaşayacak bir paraya sahip olmuşum. otuz beş yaşındayım. Yarın otuz bir Ocak ve otuz altı yaşıma giriyorum. Ömrümün yarısını başkalarının hayalleri için, e, tabii yirmi yirmi beş yaşlarıma kadar başkalarının hayalleri için ve kendi işimi yaparken, otuz otuz beşli yaşlarda kendi işimi tüm dünyaya tanıtırken, otuz beşten sonra da yaptığım her şeyle insanlığın kaderini kurmuş olduğumuz şirket Okyanusi ile beraber tüm dünyayı duyurmak için çalışacağız. Sevdiğim şeyi yaptığım için çalışıyorum. Fakat şunu anlatmaya çalışıyorum. Neden bunu yapıyorum? Ya da neden sizin yapmanızı size öneriyorum? Hayat sizin istediğiniz gibi yaşayabilir ve mutlu olduğunuz sürece ben her pozisyonda sizinle gurur duyuyorum ve size saygı duyuyorum. Ama şunu anlamanız gerekiyor. Cebinizde istediğiniz kadar paranız olduğunda, sabahları uyandığında binlerce pound satış yaptığınızda ve para için çalışmanız gerektiğini anladığınızda şunu farkına varacaksınız. Hayatta ne yapmak istediğinizin, neden yaşadığınızın, aldığınız nefesin ne kadar önemli olduğunun, kimlerle dolaşmak istediğinizin, nasıl bir gün geçirmek istediğinizin, yani kaderinizin kontrolünü eline alacaksınız. Ne işinize yarayacak bu? Bu şu işinize yarayacak. Artık istediğiniz hayatı yaşadığınızda hayat çok kısa demiştim değil mi? İşte artık hayat kısa olmayacak. Hayat çok uzun olacak. Çünkü her anı doya doya yaşayacaksınız. Çünkü hayatınızın kontrolü sizde olunca size verilmiş o kalem kağıt dedim ya en başta, alın not. İşte almanız gereken not buradaki kağıt kalem. Çünkü hepimiz gün sonunda bir yerlerden artık bu hayatı tekabül edip bitirince insanlar bizi bir kitap gibi okuyacak. Çocuklarımız, onlardan sonraki nesil. Açacaklar, bakacaklar Akın ne yapmış? Aa, hayatının şu bölümünde şunu yapmış. Öteki gün hayatının şu bölümünde şunu anlatmaya çalışıyorum. Her gün kaderimizi kendimiz yazıyoruz.
Başkalarının yazdığı kaderi yaşarsanız onların yazdığı rolden dışarı çıkamazsınız. Ama bu dünyaya biz özgür olarak geldik. Ne kadar böyle olduğunu düşündürmeseler de bunun için emek etmemiz, çalışmamız ve çabalamamız gerekiyor. Zaten bir kere o ekonomik özgürlüğe sahip olduğunuzda sizi kimse oraya geri götüremez. Bunun insanlar tadına varmadığı ya da bilgisine sahip olmadığı için bu işin nasıl yapılacağını bilmiyorlar ve ne yazık ki ortada bir çukur var. Bu çukurda sizin karşı tarafa geçmenizi isteyen ama istemeyen insanlar. Yani örnek veriyorum, sizden para alıp size bir şey vermeyen ya da sizinle beraber bir şeyler yapmaya çalışan ya da vesaire vesaire. Demek istediğimi anladınız. Karşı tarafta olanlar ancak sizi karşıya getirebilir. Yani örnek veriyorum, ben bugün görüyorum İngiltere'de şirket açmak, Türkiye'deki bütün herkes İngiltere'deki şirket açma danışmanlığı veriyor. Ve ben onlara sorduğumda sen nerede yaşıyorsun? Ben Türkiye'de. E sen Türkiye'deysen İngiltere'de nasıl şirket açabiliyorsun? Nasıl bir imza yetkin var? Ha işte benim falanca kişi var, o falanca kişiden de. O zaman sen dört kişi üzerinden İngiltere'de o kişiye şirket açtırıyorsun. Ne anlatmaya çalışıyorum? İngiltere'de bir muhasebeciyle görüştüğünüz zaman ararsınız. Ben şirket açmak istiyorum. Tamam. Ne kadar? on lira. Onlar sizden ne kadar alıyor? Binlerce. Anladınız mı? Hayat da böyle. Doğru yolda ulaşmak istiyorsanız orada olanlarla iletişime geçin. Orada olmaya çalışanlarla değil. Bunu anlamakta tecrübe getirmesi gerekiyor size. Yani belirli bir yaştan sonra anlıyorsunuz. Her neyse. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu yedi madde hayatınızdaki istediğiniz her şeye sahip olmanızı sağlayacak. Ama her şeyden önce unutmamanız gereken bir şey. Gerçekten ne istiyorsunuz? Ta ki bir sonraki videoda görüşene kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.